Geleneksel ticaret ile e-ticaret arasındaki farklar nedir? İşletme modeli. Geleneksel ticarette ürünlerin alımı ve satımı fiziksel mağazalarda gerçekleşirken, e-ticarette işlemler çevrimiçi platformlar aracılığıyla yapılır. Mağaza yeri. Geleneksel ticarette mağazalar fiziksel bir mekanda bulunurken, e-ticarette mağaza sanal bir platformda yer alır ve internet üzerinden erişilebilir. Ürün sunumu. Geleneksel ticarette müşteriler ürünleri fiziksel olarak görüp deneyebilirken, e-ticarette müşteriler ürünleri resimler ve açıklamalar aracılığıyla görürler. Maliyetler. Geleneksel ticarette kira, personel, depolama ve diğer işletme maliyetleri daha yüksek olabilirken, e-ticarette bu maliyetler genellikle daha düşüktür. Pazarlama ve reklam. Geleneksel ticarette pazarlama ve reklam genellikle yerel düzeyde yapılırken, e-ticarette pazarlama ve reklam internet aracılığıyla global bir kitleye ulaşabilir. Satın alma süreci. Geleneksel ticarette müşteriler ürünleri satın almak için mağazaya gitmeli ve fiziksel olarak ödeme yapmalıdır. E-ticarette ise müşteriler ürünleri internet üzerinden kolayca satın alabilir ve ödeme yapabilirler. Müşteri iletişimi. Geleneksel ticarette müşteri iletişimi genellikle yüz yüze veya telefonla yapılırken e-ticarette müşteri iletişimi genellikle e-posta, canlı sohbet veya sosyal medya aracılığıyla gerçekleşir. Küresel erişim, e-ticaret, dünya çapında müşterilere ulaşma ve iş yapma fırsatı sunarken, geleneksel ticaret genellikle yerel veya bölgesel düzeyde kalmaya meyillidir. Bu farklar, geleneksel ticaretin ve e-ticaretin işleyişindeki temel ayrımları ortaya koyar ve her iki modelin avantajlarını ve dezavantajlarını yansıtır. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E-ticaretle geleneksel ticaret arasındaki farkları inceledik ve her iki modelin avantajlarını ve dezavantajlarını gözden geçirdik. Unutmayın, başarılı bir işletme kurmak için en önemli adım işletmenizin ihtiyaçlarına ve hedeflerine en uygun olanı seçmektir. E-ticaret dünyasında daha fazla içerik ve işletme stratejileri için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.